Bugün çiçeğimle olan maceramı anlatacağım. 20.03.2021 çiçeklerimin tohumlarını toprağa ektim. Her gün az az fıs fıs su verdim. Güneşe koydum. Her gün ona baktım. Canlı derste yanıma aldım. Konuştum. 30.03.2021 Bir sabah uyandım. Tomurcuklarım yumurtlamış. Çok sevindim. Koşup anneme haber verdim. 06.04.2021 Annem tohumların filizlendiğini söyledi. Çok heyecanlandım. Annem daha çok beklememi söyledi. Her gün büyüdüklerini görmek istiyorum.
3.
8.04.2021 Çiçeğimi ekili tam bir ay oldu. Bir baktım tomurcukları çıkmaya başlamış. Bir haftaya kadar çiçek açarlarmış. Kardeşimle ben heyecanlandık. Açmalarını bekliyoruz. 01.05.2021 Çiçeklerin en büyük ihtiyacı arkadaştır, sevgidir, konuşmaktır. Onlar büyüdükçe ben daha çok heyecanlanıyorum. 09.05.2021 Bir hafta geçti. Çiçeğim açtı. Hemen evdekilere haber verdim. Herkes çiçeğime bakmaya geldi. Hepimiz çok sevindik. 12.05.2021 Karanfilim artık tamamen açtı. Çok güzel bir rengi var. Anneme hediye edeceğim. Sevgili karanfillerim, size olan maceramı arkadaşlarıma da anlattım. İnşallah onlar da beğenir.